Merhaba sevgili öğrencilerim. dokuzuncu sınıf otuzuncu föyümüzdeyiz. Föyümüzde yerleşme, doku ve tiplerinin oluşumunda etken olan faktörleri işleyeceğiz. Yerleşmeleri doku ve tiplerine göre kırsal ve kentsel yerleşmeler olarak iki şekilde gruplandırıyoruz. Öncelikle kırsal yerleşmelerimize değinelim. Kırsal yerleşmelerde genelde geçim kaynağını tarım, hayvancılık, ormancılık, balıkçılık gibi ekonomik faaliyetlerin ön planda olduğu yerleşmeler kırsal yerleşmelerdir. Nüfusları da bu kırsal yerleşmelerin on binden az olan alanlardır. Nüfus büyüklüklerine göre, dokusuna göre, yerleşme planına göre, kuruldukları yerlere göre, ekonomik işlevlerine göre kırsal yerleşimleri gruplandırıyoruz. Nüfus büyüklüğüne göre kasaba, köy, köyden küçük ve köye bağlı yerleşmeler, bunları ise kendi içerisinde sürekli ve geçici yerleşmeler diye gruplandırıyoruz. Dokusuna göre yerleşmeleri dağınık yerleşmeler, toplu yerleşmeler ve gevşek dokulu yerleşmeler diye üç grupta toplamışız. Yerleşme planına göre ise yol boyu yerleşmeler, hat boyu yerleşmeler, ışınsal yerleşmeler, dairesel yerleşmeler ve küme yerleşmeleri. Kuruldukları alanlara göre yerleşmeleri orman köyü, ova köyü, vadi köyleri, dağ eteği köyü, deniz kıyısı ve akarsu boyları köyleri diye gruplandırıyoruz. Ekonomik işlevlerine göre tarım yerleşmeleri, balıkçılık yerleşmeleri, hayvancılık, madencilik, ormancılık, turizm ve dokumacılık yerleşmeleri diye gruplandırıyoruz. Tablo ve grafiğimiz önümüzdeyken hemen birkaç bilgi vermek istiyorum. Yerleşmeleri dokusuna göre dağınık, toplu ve gevşek dokulu yerleşmeler diye gruplandırmamızda su kaynakları ve yer şekilleri etkili olmaktadır. Ekonomik işlevlerine göre yerleşmeleri sınıflandırdığımızda örneğin tarım yerleşmeleri genelde delta ovalarında, balıkçılık yerleşmeleri Karadeniz bölgesi, hayvancılık yerleşmeleri Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu bölgesi, madencilik yerleşmelerine Zonguldak çevresini örnekler verebiliriz. Birkaç örneğimizi bu şekilde verelim.
Kasaba yerleşmeleri, nüfusu, fiziksel özellikleri, işlevsel fonksiyonlarına göre köy ile şehir arasında geçiş özelliği göstermektedir kasaba yerleşmeleri. Aslında artık günümüzde kasaba yerleşmeleri, yani kasaba kavramı kullanılmamaktadır. Bunlar nüfusu iki bin ile on bin arasında bulunan yerleşim alanlarıdır. Asıl ekonomik faaliyetleri tarım ve hayvancılık gibi geçim kaynaklarına dayalı olarak yapılan yerleşmelerdir. Köy yerleşmeleri, nüfusu iki binden az olan yerleşmeler, genelde kasaba yerleşmelerinin olduğu gibi insanların temel ekonomik kaynaklarını tarım ve hayvancılık faaliyetleri oluşturmaktadır. Köylerde genelde otlaklar, ormanlık alanlar, okul, ibadethane, çeşme gibi ortak kullanım alanlarının bulunduğunu hepimiz zaten bilmekteyiz. Köyden küçük olan yerleşimler, bunlar ise tarım arazilerinin yaşam alanlarına uzak olmasından dolayı hayvanların otlatma alanlarının sınırlı olması, yer şekillerinin engebeli olması, aileler arasında anlaşmazlık ortaya çıkmasından dolayı miras bölünmesi ve toprağı olmayan ailelere devlet arazilerinin verilmesi gibi nedenler ile oluşturulmuş köyden küçük veya köye bağlı yerleşmelerdir. Köyden küçük, köye bağlı yerleşmelerimizi sürekli yerleşmeler ve geçici yerleşmeler diye gruplandırıyoruz. Sürekli yerleşmelerde ekonomik faaliyet olarak tarımsal ekonomik faaliyet ön plandadır. Çünkü insanlar tarım topraklarını ekip biçtikleri için devamlı buralarda yerleşmeleri yapmak zorundadırlar. Örnek olarak çiftlik yerleşmeleri. Çiftlik yerleşmelerine Akdeniz bölgesinden örnek verebiliriz. Mahalle yerleşmeleri Güneydoğu Anadolu bölgesi örnek verebiliriz. Divan yerleşmeleri Karadeniz bölgesinde ormanlık alanlar, özellikle Batı Karadeniz'de divan yerleşmelerine örnek verebiliriz. Mezra yerleşmelerine yine Güneydoğu Anadolu bölgesinde örnek vererek sürekli yerleşmelerin alt gruplarını bu şekilde değerlendiririz.
Geçici yerleşmelerimiz ise hayvancılık faaliyetleri ön plandadır. Geçici yerleşmelerde yayla yerleşmeleri, Türkiye'de yayla yerleşmeleri iki şekilde yapılmaktadır. Doğu Karadeniz'de yapılan yaylacılık faaliyetleri genelde insanların ilkbahar ve yaz mevsiminde göç etmeleri sonucu özellikle geçim kaynağı olan hayvancılık amacıyla yapılan yerleşmeler iken Akdeniz bölgesindeki yayla yerleşmeleri genelde dinlenme ve seyfi amaçlı yapılmaktadır. Kom yerleşmelerine Marmara bölgesinde görmemiz mümkündür. Oba yerleşmeleri Akdeniz bölgesi, ağıl yerleşmeleri Ege bölgesi, dam yerleşmeleri Ege bölgesi, dalyanlar balıkçı barınakları olarak balıkçılığın yapıldığı bölgelerimizde görülen geçici yerleşmelerdir. Geçici yerleşmeler ve devamlı yerleşmelerdeki farkımız, geçici yerleşmelerde hayvancılık faaliyetleri ön planda, devamlı yerleşmelerde ise tarımsal faaliyetler insanların temel geçim kaynağını oluşturmaktadır. Dokusuna göre yerleşmeler. Dokusuna göre yerleşmeleri dağınık yerleşme, toplu yerleşme ve gevşek dokulu yerleşme diye gruplandırıyoruz. Yerleşmelerin dağınık veya toplu olmasındaki temel etken yer şekilleri ve su kaynakları yerleşmelerimizi şekillendirmiştir. Dağınık yerleşmeler ülkemizin Karadeniz bölgesinde çok fazla görüyoruz. Örnek olarak yer şekillerinin dağlık ve engebeli olması, su kaynaklarının bol olması dağınık yerleşmelerinin Karadeniz bölgesinde yoğunlaşmasında etkili olmuştur. Toplu yerleşmeler, yer şekillerinin sade olduğu, düz olduğu, tarım alanlarının geniş yer kapladığı, su kaynaklarının kısıtlı olduğu alanlarda görülen yerleşmeler toplu yerleşmelerdir. Ülkemizde İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri toplu yerleşmelerin en fazla olduğu bölgemiz. Gevşek dokulu yerleşmelerde ise evler, resimde de görüyoruz, rastgele birbirinden uzak alanlara, geniş alanlara dağılarak oluşmuş yerleşmelerdir. Hem ovalık alanlarda hem de dağlık alanlarda gevşek dokulu yerleşmeleri görebiliyoruz. Yine bu yerleşmemize de örnek olarak Karadeniz bölgemizi verebiliriz.
Yerleşmelerin planına göre kırsal yerleşmeleri gruplandırdığımızda ise hat boyu yerleşme, yol boyu yerleşme ve ışınsal yerleşme şeklinde gruplandırıyoruz. Lejantlara baktığımızda yol boyu yerleşmeleri karayolu etrafında kurulduğunu görebilmemiz mümkündür. Hat boyu yerleşmelerimiz ise çizgisel yerleşmelerin olduğu, yine lejanta baktığımızda akarsu kenarlarında kurulan yerleşmelerdir diye örnek verebiliriz. Işınsal yerleşmeler ise karayolları ve akarsuların etrafında kurulan yerleşim alanları olarak örnekler verebiliyoruz. Dairesel yerleşmeler, yer şekillerinin düz olduğu, örneğin İç Anadolu bölgesi gibi karayolları etrafında kurulan yerleşmeler dairesel yerleşmelerdir. Küme planlı yerleşmeler ise yerleşmeler birbirine yakın ancak dairesel yerleşmeler gibi planlı yerleşmeler olmadığını, rastgele yapılan yerleşmeler olduğunu şeklimiz üzerinde de görmemiz mümkündür. Kuruldukları yere göre yerleşmeler. Orman köyleri, Karadeniz bölgesi, orman köylerinin en çok olduğu alanlardır. Çünkü Karadeniz bölgesinin iklim koşulları, yeryüzü şekilleri özellikleri orman köylerinin bu bölgede yoğunlaşmasında etkilidir. Genelde orman köyü yerleşmeleri dağlık alanlarda kurulduğu için ulaşım zordur. Geçitler ve tüneller ile sağlanır. Yine yer şekilleri dağlık olduğu için tarım yapılabilecek düz alanlar azdır. Bu yüzden ekonomik geçim kaynaklarının kısıtlı olduğu alanlardır. Ova köyü yerleşmeleri İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Kıyı Ege'yi örnek verebiliriz. Genelde tarımda verimin yüksek olduğu alanlardır. Aynı zamanda ova köyü yerleşimlerinde iklim koşulları da uygun. Vadi köyü yerleşmeleri genellikle akarsuların vadi yatağında kurulan yerleşmelerdir. Verimli tarım toprakları, iklim koşullarının uygun olması, sulama koşullarının yeterli olması bu alanlarda nüfusun toplanmasında yine etkili olmuştur.
Dağ eteği köyü yerleşmeleri, hayvancılık faaliyetlerinin ön planda olduğu yerleşmelerdir. Tarım arazilerinden yararlanmak, ovalık ve dağlık bölgelerin kesişim alanlarında bulunması, dağ eteği ovaları, birikinti konileri ve birikinti yelpazelerinin bulunduğu yerler dağ eteği köylerinin kurulmasında etkilidir. Birikinti konileri, birikinti yelpazeleri dağların eteklerinde şu kısımlarda oluşan alanlardır. Örnek vermek gerekirse. Deniz kıyısı köyleri, buralarda balıkçılık faaliyetleri, kıyı turizmi, limancılık, ekonomik faaliyetlerde oldukça önem tutmaktadır. Deniz kıyısı köyü yerleşmeleri Karadeniz, Akdeniz, Ege kıyılarında görmemiz mümkündür. Akarsu boyu yerleşmelerinde ise geniş tarım alanlarının bulunması, sulama koşullarının etkili olması akarsu boyu yerleşmeleri için en önemli avantajdır. Ekonomik işlevlerine göre kırsal yerleşmeler genelde tarım, hayvancılık, ormancılık, balıkçılık, madencilik, turizm gibi ekonomik faaliyetlerine göre sınıflandırdığımız yerleşmelerdir. Örnekler: Konya bir tarım şehri, Karaman tarım şehri, Aksaray tarım şehri ön plandadır. Erzurum, Kars, Ardahan hayvancılık şehirleri. Zonguldak, eklemeler yapmam gerekecek. Zonguldak maden şehri. Antalya, Muğla, Mersin turizm şehri. Balıkçılık şehrinde ise Karadeniz kıyısını örnek verebiliriz. Karadeniz kıyısı balıkçılık şehirlerine örnek vererek ekonomik fonksiyonlarına göre kırsal yerleşimleri gruplandırmış oluyoruz. Kentsel yerleşmeler, kentsel yerleşmelerinde tarım dışı ekonomik faaliyetler ön plandadır. Sanayi, ticaret, turizm, ulaşım, tarım dışı ekonomik faaliyetlerin geliştiği kentsel yerleşmelerdir. Nüfuslarına göre gruplandırdığımızda, rakamsal değerleri değerlendirdiğimizde küçük şehirler, orta büyüklükteki şehirler, büyük şehirler ve metropolitan şehirler diye nüfus miktarlarına göre şehirsel yerleşmeleri gruplandırabiliriz.
İşlevsel fonksiyonlarına göre tarım şehirleri dedik. Ekonomik faaliyetler olarak tarım sektörünün ön planda olduğu yerleşmelerdir. Tarım sektörünün ön planda olduğu bu yerleşmelere birinci ekonomik faaliyet diyoruz. Birinci ekonomik faaliyet. Tarım yerleşmelerine Türkiye'den Şanlıurfa'yı, Konya'yı, Aksaray'ı, Rize, Bayburt gibi illerimizi örnek verebiliriz. Örneklerimizi daha da çoğaltmamız mümkündür. Sanayi şehirleri yerleşmeleri ikinci ekonomik faaliyetler diye geçer. Ekonomik faaliyetler, sanayi yerleşmeleri. Türkiye'de sanayi yerleşmeleri örnek olarak İstanbul, İzmir, Ankara, Adana önemli sanayi şehirlerimize örnek verebileceğimiz illerdir. Yine bunların sayılarını artırmamız mümkündür. Dünya üzerinden örnekler vermek gerekirse Manchester İngiltere'de maden şehri, sanayi şehri olarak geçer. Almanya'da Düsseldorf sanayi şehri, Tokyo, Japonya sanayi ve teknoloji şehri olarak geçer. Detroit, Amerika Birleşik Devletleri'nde önemli sanayi şehirleri olarak örneklerimizi vermemiz mümkündür. Önemli olduklarını belirtiyorum. Dikkat etmemiz gerekecek. Ticaret şehirleri, ulaşım yolları üzerinde bulunmaları ticaret şehirlerinin en önemli fonksiyonlarını oluşturuyor. Çünkü ulaşım yolları aynı zamanda ticaretin gelişmesindeki transit ticaret dediğimiz unsurların gelişmesinde en büyük etken. Amerika Birleşik Devletleri'nde New York önemli ticaret şehri. Çin'de bulunan Hong Kong, İtalya'da bulunan Roma, Fransa'da bulunan Paris, Türkiye'de İzmir, İstanbul önemli ticaret şehirlerimize örnektir. Bunları daha da artırabilmemiz yine mümkündür. Liman şehirleri hinterlantı geniş olan alanlardır. Hinterland bir şehrin iç kısımlar ile olan karayolu bağlantısıdır. Bir limanın hinterland alanı ne kadar geniş ise limanın gelişme özelliği o kadar fazladır. Örneğin İstanbul ile İzmir limanları Türkiye'nin hinterlantı en geniş olan limanlardır ve ülkemizin ithalat ve ihracatta önemli potansiyele sahip liman şehirlerimizdir. Yalnız tek doğal limanımız olan Sinop Limanı dağların kıyı uzanışından dolayı hinterlantı dar olduğu için gelişmemiş limanımızdır. Dünya üzerinden liman şehirlerine örnek.
Marsilya, Fransa, Almanya, Hamburg, Hong Kong, Çin ve bunlara yine örnek olarak Singapur'u örnek verebiliriz. Anvers Limanı'nı örnek verebiliriz. Rotterdam Limanı'nı örnek verebiliriz. Bunlar dünyanın önemli liman şehirleridir. Yine bunları da artırabilmemiz mümkündür. Maden şehirleri. Önemli yeraltı kaynaklarının bulunması maden şehirlerinin gelişmesindeki en büyük etkenlerdir. Yine Almanya'nın Essen şehri zengin taş kömür yataklarına sahip olduğu için Avrupa'nın önemli maden şehirlerine örnektir. Orta Doğu'da bulunan petrol şehirleri olarak Musul ve Kerkük maden şehirlerine örnektir. Rusya'nın Yakutsk bölgesi elmas çıkarımından dolayı maden şehirlerine örnektir. Türkiye'de Hamitabat, Kırklareli, Mardin, Çamurlu, doğalgaz bulunduğundan dolayı maden şehirlerine örnektir. Yine Ukrayna'nın Donetsk bölgesi maden şehirlerine örnek. Bor madeninin çıkarılmış olduğu Balıkesir, Susurluk, Bigadiç çevresi. Örneğin yine Batman, Türkiye'de petrol çıkarımından dolayı maden şehirleri. Zonguldak taş kömürü çıkarımından dolayı maden şehirlerine örnekler vererek daha da artırabilmemiz mümkündür. İdari şehirler başkentlerdir. İdari şehirler olarak nitelendiren başkentler Ankara, Türkiye'nin siyasi yani idari şehri başkent özelliğine sahip. Londra, İngiltere, Moskova, Rusya, Lizbon, Portekiz, Madrid, İspanya. Yine bunları sizlerle birlikte daha da artırmamız mümkün. İdari şehirlerimiz. Dini fonksiyonun ön planda olduğu şehirlerimiz. Mekke ile Medine, Suudi Arabistan'da önemli dini şehirlerimiz. Vatikan, İtalya, Kudüs, İsrail, Filistin bölgesinde, Lhasa, Pakistan'da önemli maden şehirlerimiz, e, dini şehirlerimize örnektir. Kültürel şehirlerimiz eğitim şehirleri olarak geçmektedir. Örnek olarak bilim, sanatsal değerlerin, araştırma değerlerinin ön planda olduğu kültürel şehirlerden Oxford ve Cambridge. Türkiye'de Ankara, Eskişehir, İstanbul illerini önemli kültürel şehirlere örnek verebiliriz.
Turizm şehirlerimiz doğal ve beşeri fonksiyonlarının ön planda olduğu alanlar turizm şehirlerimiz olarak geçmektedir. Fransa'da Paris modanın merkezi, turizm şehirleridir. Venedik biliyorsunuz batık şehir, turizm şehri. Roma İtalya'da yine turizm şehri. Türkiye'den İstanbul, Antalya, Bodrum, yaz turizmi, kış turizmi, doğa turizmi, beşeri turizmi diye ayırdığımızda çok fazlasıyla örnekler karşımıza çıkacaktır. Meskenleri tiplerine göre gruplandırdığımızda geçmişten günümüze kadar insanların bulunmuş olduğu iklim koşulları, mevcut olan kayaçların çeşitleri, İnsanların korunma ihtiyacı, barınma ihtiyacı gibi unsurlar doğal çevre faktörlerini de göz önünde bulundurularak meskenlerin inşaatında değerlendirmişlerdir. Ahşap meskenler genelde yağışın fazla olduğu iklim bölgelerinde yoğunlaşmıştır. Karadeniz bölgesinde, dünyada ekvatoral iklim bölgelerinde ahşap meskenleri çok fazlasıyla görebiliriz. Kerpiç meskenler karasal iklim bölgelerinde, ülkemizde Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu bölgesinde, kırsal bölgelerde kerpiç mesken örneklerini görmemiz mümkündür. Betonarme meskenler son yıllarda inşaat sektörünün de şehirsel yerleşmelerde, kentlerde ortaya çıkan yerleşme tiplerimizdir. Ahşap, kerpiç, betonarme meskenleri ülkemizde görmemiz mümkünken iglo evleri soğuk bölgelerde, soğuk kuşakta görmemiz mümkündür. Ülkemizde iglo meskenler bulunmamaktadır. Yine az önce belirttiğimiz gibi orman örtüsünün yaygın olduğu yerlerde ahşap meskenler, yarı kurak iklim bölgeleri ve kurak iklim bölgelerinde toprak meskenler, karstik kayaçların, volkanik kayaçların olduğu yerlerde taş meskenler, Akdeniz bölgesinde, İç Anadolu bölgesinde taş meskenleri görebiliriz. Çünkü karstik kayaçlar Akdeniz bölgesinde yoğunluktadır. Volkanik alanlar ise Doğu Anadolu, İç Anadolu bölgesinde yoğun olarak bulunduğu için meskenlerin e, yapımında özellikle çevrede bulunan e, malzemelerin bulunması insanlar için kırsal bölgelerde daha ekonomik olduğu için meskenlerini yaparken çevrelerinde değerlendirmişlerdir. İglo meskenler soğuk bölgeler demiştik. Rusya, Kanada bu alanlarda bulunuyor. Betonarme meskenler ise teknolojinin de etkisiyle şehirsel yerleşmelerdeki mesken tiplerimizdir.